Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Bekle. Side arkası.
Tamam, ulti atacağım, ulti atacağım, bekle.
Çabuk. Vaktimiz yok o kadar bu arada.
Kay.
Oy. Abi bak nasıl bir işbirliği?
O nasıl bir kördür arkadaş ya.
Zaten çok güzel.
Bekle, girme.
Dönelim dönelim. Ulti var.
Lan ne oluyor? Pink giriyor ya.
Arkanda var bir tane.
Tamam, sıkıntı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Tamam, sıkıntı yok. Boom.
Evet. Spike yerleştirildi.
Orospu çocuklar neredesiniz?
Hadi clutch attım. Ananı sikeyim, geldi geldi.
Zaman.
Görüş kısıtlanıyor.
Noklarım var.
Düşman kaldı.
Aha, iki can. İki canla bir kill daha yok. Şoklar.
Ay! Ananı sikeyim.
Saldıranlar kazandı.
Ah ya.
Aynen bu sefer. Karbon atacağım izle. Bu lafımı unutma.
Atamazsan gelemezsin bir daha buraya. Git öl.
Tamam. Karbon atamazsam gidip ölüyorum.
Son 10 saniye.
Al sana kafa sallama. Burayı klip alsana Yağız.
Lan bu?
Kanka ben Killjoy'un şeyini kıracaktım. O sıra pikledi ya. Timing yakaladı. At oğlum, bir şey demiyoruz. Oyun B, oyun B, oyun B, oyun B.
Bir düşman kaldı.
Geliyorum.
Al klip oğlum bunu. Geçmedi o kadar.
Göremeyeceksiniz.
Oynuyorum, teyzim alın.
Geldi. Geldi. Helal. Bir tane daha çıkmış olabilir.
Çıktı.
Sağ yakın büyük ihtimal biri. En arka biri.
Bir düşman kaldı.
Çözeceğim.
Ay eyvah eyvah.
Girdi.
De duydum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil.
Bir düşman kaldı. Spike burada.
Alacağım şimdi. Ama oynamaya başladılar. Sen pikleme, hiç pikleme.
Başka?
Çok güzel. Kaç?
Omen'ları indi.
Silah var mı?
Var.
Alayım ben. Çok güzel be.
Bekle, bir tane daha var. Şurada var, şurada var, şurada var. Aynen aynen.
İkisi de orada. İkisi
Oynama, oynama, oynama.
Önümde.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Dönüyorum. Döneyim mi?
At flash'ı. Hadi biraz hareket.
Lambayı vurun. Koşun.
Pardon bro.
Öldü. Temiz.
TP atmış o. Ha, helal lan.
Temiz temiz.
Ya kanka.
Ha kanka.
Allah'ım ya. Oğlum burada adam. AWP'mi aldı lan buradan.
Bir düşman kaldı.
Let's go.
Let's go.
Clip that chat.
Bu yarının son turu.
Bu son tur.
Ya ben açıyorum ultiyi, ölüyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Sal lan sal.
Koş be.
Var site'da arkada. City tarafı.
Helal.
A dönüyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ama açılmayın size. Kanka flash'ını atıyorum sana.
Bir düşman kaldı.
Helal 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 kardeşim.
Adam böyle attı be.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Bu da ne kör eder ya oraya.
Dikkat!
Dur onu da vurayım dur. Dur dur. Dur dur onu da vurayım kanka sen. Sen niye zahmet ediyorsun? Ne?
Arkadaş yok herhalde.
What the fuck?
Ama hadi bıç.
Bıç mı? Tamam gel. Tamam oğlum yanlış taş attım.
Olay
Lan oğlum yaktı bizi. Oğlum. Önünü kesiyoruz önünü. Kesiyoruz önünü kesiyoruz. Kesiyoruz önünü. Önü değil.
Yakalayın lan.
Oğlum şerefsize bak.
Nerede nerede?
Geliyor geliyor.
Önünde önünde. Geldi geldi önünde.
Düşün yok mu lan?
Kaçın lan kaçın.
Kır. Vur bir tane. At dışını.
Zaten ben gitmemem lazım anladın mı orada bile? Benim de orada Reyna'nın bir şeyin olması lazım. Hedef silah koşuyor çok bak ya.
Dostlarımı yok.
Helal lan sana.
Helal.
Gizlediğimi düşünüyorum.
Bir daha kurarken söyle.
Bir düşman kaldı.
Peki Oytun abi
Gözü kapalı bile
Beyler mi döneyim mi?
Dön kanka dön. Çok güzel.
Çok iyi ki. Kartal çaldı
Bella. Ah be. Heaven abi Heaven. Eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Gördün solda.
Yok oldu. Güle güle.
Gel burası temiz, gel gel.
Dibine.
Gel yanıma.
Bence ulti at. Bence ulti atmayacağım.
Burada bir tane adam var burada.
Atma atma atma.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.